Nilüfer Belediyesi kent genelinde sürdürdüğü modern ve tek tip taksi durağı yapım çalışmaları kapsamında Üçevler Mahallesi'ne kazandırılan yeni durağı düzenlenen törenle hizmete açtı. Açılışa Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Recep Çohan, çok sayıda mahalle muhtarı ve vatandaşlar katıldı. Törenin açılışında konuşan Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, taksici esnafının görevlerinin sosyal ve ticari açıdan kıymetli olduğunu söyledi.
Nilüfer Belediyesi olarak tabii esnafımızın her zaman yanında olmaya çalışıyoruz. Ee, hayat biraz zor. Son dönemlerde ekonomi çok sıkıştı. Problemler çok fazla ve toplumsal gerilim çok yüksek. Böyle bir ortamda ayakta durmak da çok kolay değil. O yüzden belediye olarak da hem esnafımızla hem köylümüzle, çiftçimizle dayanışmayı bir görev olarak da görüyoruz. Onun için esnafın da her zaman yanında olmak istiyoruz. Yanında olmaya da devam ediyoruz. Tabii bu tak, tek tip taksi duraklarının inşallah bütün mahallelerdekilerini aynı yapacağız.
Başkan Özdemir, yeni taksi duraklarının yapılmaya devam edeceğini belirtti.
Stratejik planımız var biliyorsunuz. Gene mahallelerde toplantılar yaparak oluşturduğumuz ve çeşitli sivil toplum örgütleriyle birlikte buluşarak oluşturduğumuz bir stratejik planımız var. Bu bölgede de yaptık planı, toplantılarımızı. Her dört mahalleyi bir araya topladık ve stratejik planımızı yaptık. O stratejik planımıza göre bu yıl dört adet daha taksi durağı yapmamız gerekiyor. O nedenle siz merak etmeyin, taksi durakları açmaya da yapmaya da devam edeceğiz. Çalı, Kayapa, Görükle ve Odunluk'ta inşallah bu sene yeni taksi durakları da yine devreye alacağız.